Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Sağ ol kızım.
Şeker orada.
Kıymet. Güzel kızımız bekar.
Bekar Necla'm.
Onu da bağlayalım başını. Yok mu şöyle helal süt emmiş bir delikanlı?
İşte bir talihsizliktir yaşadı, ondan beridir.
Bak Aleyna nasıl buldu?
Hı.
Sen de geçsene Aleyna'yla. Hem kısmetin açılır.
Al.
Ay.
İnşallah Necla'm.
Yaşı da gelmiş geçiyor.
Kısmet.
Kıymet. Başına kalır sonra.
Allah Allah.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım.
Hani damat yok mu?
Arabayı getirmeye gitti. Kıymet annem, biz yukarıda ölçü falan aldık. Alışveriş sonra da çekim.
Çekim için ne lazımsa Füsun yardım edecek. Fotoğraf organizasyonu onda.
Ya birkaç arkadaşımla da çektirecektim ama hatıra.
Çektir kızım. Söyle. Ne istersen, nasıl istersen söyle.
He, kıymetim. Akşam yakın, yol Irak. Hadi biz gidelim, hadi kaçalım.
Haydi çıkalım canım.
Haydi. Aha.
Kızlar biz çıktık.
Aleyna.
Hadi Aleyna çok oyalanma ha.
Haydi.
Not alacak mısın?
Ne yazacağım, ne söyleyeceğim? Defter mi dolduracağız?
Ya önden kızlara küçük bir ikram diye düşündüm.
Kızlar derken?
İşten arkadaşlar.
Hı. Kete var, yanına da sos.
Ay Füsun kete falan değil.
Ya ne?
Ya iş yerinin karşısında çok güzel bir suşici var. Kızlarla kafamızda böyle bir konsept oluştu.
Sushi.
Eğlence.
Aleyna ben sana nereden bulacağım sushi?
Ay internete falan bak Füsun. Çok güzel yerler var, ısmarlarsın.
Aleyna, Feyyaz geldi.
Hah tamam. 6 kişiyiz bak Füsun. 6. Unutma tamam mı?
Kıymet.
Hakim günaydın.
Günaydın. Nasıl evde? Asayiş Berkemal değil mi?
Şükür gelinimle alışverişe çıkacağız.
Heh, güzel. <laughs>
Nasılsın Hakim Bey?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ ol.
Kıymet annem biz bindik.
Ha, tamam bin canım. Ne istediğini söyledin mi Füsun'a?
Evet evet söyledim değil mi Füsun?
Ha, sushi.
Ne?
He. Arkadaşlarla öyle bir konsept tasarlamışlar.
Kızım artık şuşi muşi ne istiyorsa.
Kıymet, sen bir de bunu düşünme. Biz o işi hallederiz. Yaparız, yapacağız. Bizde, o iş bizde.
Ya nasıl halledeceğiz Hakim abi? Yumurtalı mı yapacağız? Nasıl yapacağız sushi'yi? Sushi nasıl bizde olabilir ya? Şu sushi midir, sushi midir?
Yaparız kızım. Bir şekilde hallederiz. Anneni üzmek yok.
Sağ ol. Hadi ben gittim.
Haydi.
O zaman ben pardon. Pardon. Ben müsaade ederseniz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Halledeceğiz diyor.
Derdi başka, onun derdi başka.
Ne ya derdi ne derdi ne?
Boş ver ya, sen iyi misin?
İyi işte. Sen?
Ha.
Hı.
Feyyaz! Hadi. Füsun, 6 kişiyiz. Tam unutma. 6.
Hayır.
6.
Sanki biz taş yiyeceğiz ya.
Feyyaz hadi.
Hadi oğlum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Füsun, bak. Düğüne kadar Kıymet Hanım'a sorun çıkartmak yok. Yapacağız, halledeceğiz. Bu.
Sushi diyor ya. Babasının evinde mi görmüş sushi?
Yani ya, şu ise sushi.
Vallahi sushi muşi olmuyor işte.
Sushi dedi ya.
Sushi dedi. İnternetten dedi ısmarla.
Ya abla keşke ısmarlasaydık. Ya biz sushi muşi nasıl yapacağız?
Kız onlar 6, biz 106. Atakan desen zaten dünyaya bedel. Ben o kadar kredi mi çekip alacağım sushi'yi?
Canım ne olacak ya, bu kadar yemek yapan insanız.
He.
Yani sonuçta nedir sushi yaparız herhalde. Bir bakalım ne kadar zor olabilir.
Ya abim işte onun balığıydı, yosunuydu, iş çıkarıyor ya. Bu kız benim başıma iş çıkarıyor ha.
Ne dedi? Balık olarak ne istedi?
Dur aklımda tutamam ki yazdım. Unagi.
Onu...
Yılan balığı.
Ha tamam. Bakar mısın? Geliyorum abim. Evet. O zaman ne yapalım biliyor musun? Ben şu yosun bakayım buralarda bulabilir miyim? Siz balığı halledin, beni bekleyin, tamam?
Tamam, tamam Hakim abi.
Hadi geliyorum.
Ablam, bu üstündekiler fiyatı mı bunların?
Kız yemin ederim çifte düğün bu kadar tutmadı Ayşem.
Ablam biz bu kadar balığı nasıl alacağız?
Ne bileyim bilmiyorum.
Aa, çok pahalı.
Çok fiyatlara bak.
Çinekop 50 lira. Derya kuzusu bunlar. Olta balığı çinekop 50 lira. Derya kuzusu bunlar. Gel vatandaş gel. Çinekop 50 lira.
Ay
Dur.
Olta balığı çinekop 50.
Nere? Abla.
Olta balığı çinekop 50.
Abla.
Hayırlı işler, dur dur.
Sağ olasın bacım, buyur.
Ha.
Abla.
Üstündeki fiyatlar bunlar değil mi?
Doğru ablacığım, kilosu 50 lira çinekop, olta balığı.
Hmm. Niye ucuz seninki?
Ablam bayattır ondan.
Kız sus.
Şimdi birkaç gündür fırtınadan dolayı motorlar denize açılamadı ya.
Evet.
O sebepten arkadaşlarınki biraz pahalı. Bizimki olta balığı. Ondan dolayı ucuz.
Çinekop.
İyi diyorsun.
İyi olmaz mı ablacığım? Baksana şunun gözlerine, cam gibi ya.
Ha gülüm.
Ya ablam yapma etme bak bilmeden şimdi.
Ya dur ya.
Yapma. Ya abla listede çinekop bile yazmıyor.
Ne yapacaklar? Balığa otopsi mi yapacaklar? Allah Allah. Ne anlayacak? Abim sen 3 kilo ver.
Hemen veriyorum ablacığım. Ayıklayayım mı bunları, temizleyeyim mi?
Üstüne bir 3 kilo bir yap da.
Tamam.
Bunu da koy, elime almış bulundum.
E tamam hızlı ol hadi.
Ay şimdi lütfen benim canımı sıkma, insan sinir etme.
O balığı...
Gülüm, buna ben çok ısındım. Şunu da attım abi içine.
Tamam, onları koyalım.
Hadi hadi hızlı hızlı.
Şöyle tamam.
Dur.
Tamam hızlı hadi gelecek şimdi.
Kardeşim şunu vereyim sana. Yetti mi?
Yeter ablacığım, sana canı sağ olsun.
Hah. Sağ olasın, hadi.
Gel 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 gel. Al.
Balıkları aldınız mı? Ha, tamam, tamam
Aldık aldık hadi.
Aldık aldık, eyvallah sağ ol.
ablacığım.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Heh. Füsun buldum, vallahi buldum.
Aman helal olsun. Vallahi biz de balıkları hallettik.
Ha, aa, ben halledecektim ama onu.
Olur mu Hakim abi?
Yok.
Olur mu öyle şey Allah aşkına? Zaten yapılacak daha çok iş var. Hakim abim hadi gel.
Ay Allah ya, tamam hadi o zaman hadi.
Heh.
Ya bu balık işi tamam da sarması zor.
E tamam işte yosunun içine saracağız.
<laughs> Ne oldu Hakim abi?
Evet.
Sushi bizde diyordun. <laughs> Gül böreği yapmışsın oraya.
Ya bunlar ilk mamuller kızım, oturacak. Önemli olan balığımız iyi olsun. Balığımız iyi değil mi?
İyi, iyi, güzel balık verdi.
Ha, bak güzel. O önemli. Wasabi diye acı bir şey diyor. Biz aldık mı onu kızlar?
Yo, bize öyle bir bilgi gelmedi.
Gerek de yok zaten ustam. İsot varken wasabi de neymiş?
Tamam doğru.
Yesinler de acı görsünler.
İsot mu koydun sen? Ha, o zaman, tamam ben bir tane bakayım da çok olmasın.
Hı. Ay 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 ay, ne oldu?
Ben mesela biraz fazla kaçırmışım bunu.
Ay.
Ustam.
Ay.
Ama siz öyle yapmayın.
Ay Hakim abim ne oldu ya?
Herkesin acı eşiği benimki kadar yüksek olmaz.
Ha, tadı mı kötüydü, ondan mı tükürdün?
Yok kızım. Ya sonuçta çiğ balık, ben fazla şey yapmayayım dedim.
Aa. Cumali abi. <laughs>
Aman!
Oğlum sen bayağı güzel sarıyorsun. Nerede öğrendin sen bunu?
Ne var ki ustam? Yaprak sarma gibi. Kıvır geç.
Hadi o zaman. Hadi hadi. Vaktimiz daralıyor hadi.
Cumali bir daha bakayım. Güzel yapıyorsun ha.
Evet.
Helal olsun.
Şuradan. Ben bu sushi işini internette araştırdım. Japonlarda bir balık varmış. Böyle şişman neydi? Balon balığı.
Ha evet evet, zehirli o.
Hah işte onun bir ustası varmış. Adam sadece o yapıyor. O böyle bir çıkartıyor. Mis.
Bir şey olmuyor.
Tabii tabii adam ustası. Tek işi bu.
Allah dağına göre kar veriyor ustam. O balık bizde olsa yandık. Etilerin yarısı mefta.
Ne yaptınız? Bakayım bir kontrol.
Böyle bir şey oldu ama.
Benim böyle oldu.
Evet.
Vallahi sardık bitti.
Ya hakim abi bu şimdi böyle olacak mı ya?
Aleyna beni yiyecek.
Yok yok. Moral bozmak yok. Güzel. Bunlar değişik. Bak bu daha böyle sanatsal olmuş. Güzel bence.
Ya Hakim abim içinde hıyar var, işte havuç var, sanat bunun neresinde? Yani şu balık şuraya geldiğinde pişman oldu.
Nesi var ya?
Hadi hadi hadi. Hadi işimize bakalım.
Al şunu elimden.
Vaktimiz dar. Çok güzel. Hadi devam, devam, devam. Sar Cumali. Güzel.
Ya ablam şimdi tam ne dedi? Gideceğim mi dedi?
Şaşırdım dedi.
E tamam belki gitmez ya.
Kızım ustası söylemiş, annem git demiş. Zorla da kalmaz ya.
Tamam bunu koyayım.
Koy öyle. Heh. Koy canım onları.
Füsun, ikramlar hazır değil mi?
He hazır sushiler de geldi. Şusiler.
Ay üç tepsi hatta.
Ay hepsi mi? Ay çok sağ olun ya. Bayağı fazla ısmarlamışsınız.
He aile kalabalık.
Nereden aldın?
Ney?
Sushi.
Ha şusi. İnternetten öyle dedin.
Hayır ya, hangi lokantadan Füsun?
Lokanta. Ayşim neydi? Adı neydi?
Ya ben şey yapamadım abla, hatırlayamadım. Sen sipariş ettin ya.
He ben sipariş ettim. Ama şey yani baktım 5 yıldızlı yorumlar falan okudum. Üf. <laughs>
Hı.
Tamam sağ ol, bir bakayım.
Hı.
Ha yine de bir bak da şunlar azıcık devrildi. Şöyle durur.
Aleyna sushi'den alabiliyor muyuz? Tabii tabii. Buyurun arkadaşlar.
Aa, abla gel onu.
Neli bunlar? Balık yüzer denizdedir. <laughs>
Nasıl balık?
Ay bildiğim balık işte yani. Hadi alın afiyet olsun ya.
Nasıl ya? Alalım.
<laughs> Hadi hadi.
Füsun! Füsun! Füsun nerede?
Buradayım, ne oldu?
Ha bir de soruyor musun sen?
Ne yaptım ya, ne oldu?
Daha ne yapacaksın Füsun? Ha? O getirdiğin uyduruk sushiler yüzünden arkadaşlarım zehirlendi. Tuvaletten çıkamıyorlar.
Nasıl?
Sen hangi lokantadan ısmarladım demiştin?
Lokanta demedim.
Ha bir de yalan söylüyorsun. Ayşim lokanta demedi mi?
Yani internet dedi ama ne oluyor?
Nereden buldun sen bu saçma sapan şeyleri?
Aleyna abi sakin ol, ne oluyor?
Ya bir kere evleneceğiz dedim. Bir kere fotoğraf çektireceğiz. Arkadaşlarıma ikram edeceğim ben dedim Füsun.
E tamam işte getirmiş.
Ha, biz onları ellerimizle yaptık ha.
Hani internetten sipariş etmiştin?
Aleyna.
Ya bırak konuşma Füsun ya. Madem umursamayacaksın, madem boş vereceksin, söyle ben halledeyim. Beni niye rezil ediyorsun? 2 gün sonra benim düğünüm var ya. Arkadaşlarımı çağırmışım, şu hale bak.
Aleyna tamam.
Aleyna. Orada dur kızım, o kadar uzun boylu değil. Bu kız sabahtan beri senin gönlün olsun diye oradan oraya koşturdu. Balıydı, şuşisiydi, fuşyasıydı. Ne dediysen onu yaptı. Her istediğini gücümüz yettiğince yapmaya çalıştık. Olmadıysa Füsun'un kabahati yok. Gel bana konuş. Bu kız senin için emek harcadı. En azından emeğine saygı göster. Ben kızıma laf ettirmem. Yürü kızım. Çocuklar haydi. Gelin gidiyoruz.
Mihran, oğlum ne oluyor?
Hadi, hadi annem gidiyoruz.
Ha?
Gel Ayşe.
Ay ne bağırış çağırış?
Yolda anlatırız. Hadi teyze.
Ya hayır, aa, hayırdır?
Gördün değil mi Feyyaz? Bir de ailem diyordun.
Sen bir gelsene benimle.
Nereye?
Gel. Burada konuşmayalım.